Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Rahmetli Ecevit hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem Demokratik Sol Parti'nin genel başkanlığını yaptı. Bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu koşullar birlikte hareket etmemizi zorunlu kılıyor. Beraber olmamızı zorunlu kılıyor. Bu ülkenin bütün aydınları, bütün emekçileri, bütün işçileri çağdaş uygarlık yolunda katkı vermek isteyen her kesimin desteğine ihtiyacımız var. O az önce de ifade ettiğim gibi halkın karaoğlanıydı. Bizim de devlet adamımız, bizim önderimiz, bizim liderimiz. Sosyal demokrasiye Türkiye'de kan veren liderimiz. O nedenle onu mezarının başında saygıyla anıyoruz. Allah rahmet eylesin diyoruz. Nur içinde yatsın diyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım.